İnen nur Bir gece yansıyınca kente Sibir dağından Toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur Kutlu bir zaferdir bu Ebabil dudağından Rahmet vadilerinden boşanır av hayat En müstesna doğuşa hamiledir kainat Yıllardır boz bulanık sulara yudumladım bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur, seni bekleyen bir taş da ben olsaydım. Hasretin alev alev içime bir an düştü. Değişti hayal köşküm, gözümde viran düştü. Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. kan süzülür nebinin. Gökyüzü dalgalanır ipekten kanatlarla, Mehtabını düşlerken o mühür sahibinin, Sarsılır Ebu Kubeys, kovulmuş feryatlarla. Evlerin anasına dikilir yeşil bayrak, Yeryüzü avaredir, yapayalnız ve kurak. Zaman ayaklarımda tükendi adım adım, Kehlula bir ağ gibi ördür yağlarımı. Çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım. Yağmur, gülşenimize sensiz baldıran düştü. Düşmanlık içimizde dostluklar yaban düştü. Yenilgi ilmek ilmek düğümlendi tarihe. Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düştü. tur çağların ötesinden Ulaşır intizarın yaldızlı sabahına Yayılır o en büyük muştu pazartesinden Beyazlık dokunmuştur gecenin siyahına Susuzluktan dudağı çatlayan gönüllerin Sükutu yar, sevinci dualar kadar derin Çaresiz bir takvimden yalnızla gün saydım. Bir cezir yaşadım ki yaşanmamış mazide. Dokunduğum küçük bir nakışta ben olsaydım. Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştü. Yarılan göğsümüzden umutlar bir can düştü. Yağmur kaybettik bütün hazinesini ceddin. En son avucumuzdan inci ve mercan düştü. Sağnak sağnak gülümser maveradan, Gümüş ibrik taşıyan zümrüt gagalı kuşlar, Mutluluk nameleri işitirler hiradan. Bir devrim korkusuyla halkalanır yokuşlar, Bir bebeğin secdeye uzanırken elleri, Paramparça ateşler şahının hayalleri. Keşke bir gölge kadar yakınında dursaydım, O mücella çehreni izleseydim ebedi, sana sırıl bir bakışta ben olsaydım. Sarardı yeşil yaprak, dal koptu, fidan düştü, baykuşa çifte yalı, bülbüle zindan düştü. Katil sinekler deldi hicabın perdesini, İstiklal boşluğunda arılar nadan düştü. Dolaşan ben olsaydım sadenin damarında, tablosunu yapardım yıkılan her kulenin, ebedi aşka giden esrarlı yollarında senden bir kıvılcımın, süreyya bir şulenin tarasaydım bengi su fışkıran kâkülünü, on asırlık kocağın savururdum külünü Bazen kendine aşık deli bir fırtınaydım. Fırtınalar önünde bazen bir kuru yaprak, uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü, mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü, sana meftun ve hayran, sana ram olanlara bir bela tünelinde ağır imtihan düştü. Ailesinde koklasaydım izini, kefenimi bitseydi evvada esen rüzgar, seninle yıkasaydım acılar dehlizini. Ne kaderi suçlamak kalırdı, ne intihar. Üstüne pırıl pırıl damladığım bir kaya, bir hurma çekirdeği, tercihimdir dünyaya. Suskunluğa dönüştü sokaklarda feryadım. Tereddüt, oymak oymak kemirdi gururumu. Vahiyratan süzülen bir yaşta ben olsaydım. Haritanın en beyaz noktasına kan düştü. Kırıldı adaletin kılıcı, kalkan düştü. Mahkumlar yargılıyor, hakimler mahkum şimdi. Hakların temeline sanki bir volkan düştü. <laughs> akınla kavrulur çölde kum taneleri. Ahuların içinde sevdanla nakkor gibidir. Erdemin, bereketin doldurur haneleri. Sensiz hayat, toprağın sırtında uğur gibidir. Şemsiyesi altında yürürsün bulutların. Sensiz, yükü zehirdir en güzel imbatların. Evlerin esrarını aynalara sorsaydım çözülürdü zihnimde buzlamış düşünceler okşadığın bir parça kumaş da ben olsaydım sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü ilkin karardı yollar sonra heyelan düştü güvenilen dağlara kar yağdı birer birer sensizlik diyarından püsküllü yalan düştü. sesini. Yağarsın, taşlar bile yemyeşil filizlenir. Yıldırımlar parçalar çirkefin gövdesini. Sel gider ve zulmetin çöplüğü temizlenir. Yağmur, bir gün kurtulup çağın kundaklarından, alsam ölümsüzlüğü billur dudaklarından. Madeni arzuların ardında seyredaldım. Küflü bir manzaranın çürüyen güllerini, senin için görülen bir düşte ben olsaydım. Şehirler kabus dolu, köylere duman düştü. Tersine döndü her şey sanki, asuman düştü. Kırık bir kayık kaldı elimizde hayali. Hazindir ki dertleri aşmaya umman düştü. Ayrılığın bağrımda büyüyen bir yaradır. Seni hissetmeyen kalp kapısız zindan olur. Sensiz doğrular eğri, beyaz bile karadır. Sesini duymayanlar girdabında boğulur. Ana rahminde ölür sensizlikten bir cenin. Şaşkınlığa açılır gözleri, görmeyin. Saatlerin ardında hep kendimi aradım. Bir melal zincirine takıldı parmaklarım. Yeryüzünde seni bir görmüşte ben olsaydım. Sensiz ufuklarıma yalancı bir tan düştü. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Bir kölelik ruhuna mahkum olunca gönül, Yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü. Güneşler parlıyor gözlerinde. Senin tutkunla mecnun geziyor güneş ve ay. Her damla bir yıldızı süslüyor göklerinde. Sümeyra'yı arıyor her damlada bir saray. Tohumlar ve iklimler senindir. Mevsim senin. Mekanın fırçasında solmayan resim senin. Yağmur. Bir gün elimi ellerinde bulsaydım, güzellik şahikası gülümserdi yüzüme. Senin misalinle bir gülmüş de ben olsaydım. Tavanı çöktü aşkın, duvarlar üryan düştü. Toplumun gündemine koyu bir isyan düştü. İniltiler geliyor doğudan ve batıdan. Sensizlikten bozulan dengeye siyan düştü. sanadır ahımın, efkanımın, içimde hicranınla tutuşuyor nameler. Sendendir eskimeyen cevheri efkarımın, nazarın ok misali karanlıkları deler. Bu değirmen seninle dönüyor, ahenk ah, senin, renkleri birbirinden ayıran mihenk senin. Bir hüzün ülkesine gömülüp kaldı adım, kapanıyor yüzüme aralanan kapılar. Sana hicret eden bir Kureyş ben olsaydım. Yağmur, sayrılığıma seninle derman düştü. Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü. Silindi hayalimden bütün nefsunu ömrün. Bir dönüm noktasında aklıma rahman düştü. Nefesimle yeniden çizilecek desenler. Çehreler yepyeni bir değişim geçirecek aydınlığa, nurumla kavuşacak mahzenler. Anneler çocuklara hep seni içirecek. Yağmur seninle biter susuzluğu efenin. Sana mümindir sema, sana muhtaçtır zemin. Damar damar seninle, hep seninle dolsaydım. Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında bir hem gümüşte ben olsaydım. Kardeşler arasına heyhat, su izan düştü. Zedelendi saduyu, körleşen izan düştü. Şarkısıyla yaşadık yıllar yılı baharın, insanlık bahçemize sensizlik hazan düştü. seni bekleyen bir taş da ben olsaydım, çölde seni özleyen bir kuş da ben olsaydım, dokunduğun küçük bir nakış da ben olsaydım, sana sırıl sıklan bir bakış da ben olsaydım, uğrunda koparılan bir baş da ben olsaydım. Bahira'dan süzülen bir yaş da ben olsaydım, Okşadığım bir parça kumaş da ben olsaydım. Senin için görülen bir düşte ben olsaydım, Yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım Senin visalinle bir gülmüş de ben olsaydım Sana hicret eden bir Kureyş de ben olsaydım Damar damar seninle hep seninle dolsaydım Batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın Kapsasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım